Yaklaşan İstanbul depreminde ikamet ettiğimiz ilçenin bina ve zemin durumunun nasıl olduğunu merak ediyor musunuz? Geçen yirmi dört yıl boyunca bu güzel ve bir o kadar da deprem konusunda talihsiz Yeditepe İstanbul'da ne değişti? İşte sizler için jeofizik yüksek mühendisi, deprem ve zemin mekaniği uzmanı Mustafa Serhat Durmuş'la birlikte incelediğimiz İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin zemini. Derin uğultu İstanbul'u kapladığında deprem riski.
Üsküdar ilçesiyle devam edeceğiz. Üsküdar ilçesi otuz beş kilometre kare yüz ölçümüne sahip, yaklaşık beş yüz otuz bir bin kişiden oluşan önemli ilçelerimiz arasında yer alır. Bu ilçeyi binaların yapı stoğu açısından değerlendirdiğimizde yaklaşık olarak yüzde seksen beşinin eski tip binalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu binaların yüzde altmış birinin bir ve dört kat aralığında olduğunu ve yaklaşık olarak yüzde seksen yedisinin betonarme olarak e, yapıldığını e, görüyoruz. Üsküdar ilçesini jeofiziksel açıdan zemin parametrelerine göre değerlendirdiğimizde ise yaklaşık yüzde doksan beşinin zemininin iyi olduğunu görüyoruz. Bu da ilçe açısından çok ciddi anlamda bir e, pozitif faktör olarak karşımıza çıkıyor. E, bu ilçenin mahallelerini değerlendirdiğimizde ise sadece Mimar Sinan Mahallesi'nin diğer mahallelere göre daha fazla etkilendiğini görüyoruz.
Deprem riski açısından Zeytinburnu'yla devam edeceğiz. Zeytinburnu on bir kilometre kare yüz ölçümü olan, yaklaşık olarak on üç mahallesi bulunan ve iki yüz doksan üç bin nüfusu olan İstanbul'un stratejik önemli ilçelerinden biridir. Zeytinburnu'nun yapı stoğunu değerlendirdiğimizde deprem açısından baktığımızda yaklaşık olarak yüzde yetmiş dokuzunun eski tip binalardan oluştuğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde aynı yapı stoğunu değerlendirdiğimizde yüzde altmış birin yapı stoğunun beş ve sekiz katlı binalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Ve betonarme binaların toplam yapı stoğunun yüzde doksan ikisini oluşturduğunu görüyoruz. Zeytinburnu'nu zemin verileri açısından jeofiziksel olarak değerlendirdiğimizde ise maalesef yüz ölçümünün tamamının zemin açısından kötü olduğunu görüyoruz. Bina yapı stoğunun yüzde yetmiş dokuzunun da eski tip binalardan oluştuğunu göz önüne alırsak aslında Zeytinburnu'nun deprem açısından iyi bir performans göstermeyeceği maalesef ortada. Bu nedenle mahallelerini değerlendirdiğimizde Beştelsiz Mahallesi, Çırpıcı Mahallesi, Ziya Gökalp Mahallesi, Maltepe Mahallesi, Sümer Mahallesi, Telsiz Mahallesi ve Veli Efendi Mahallesi'nin depremde diğer mahallelere oranla daha fazla etkileneceğini söyleyebiliriz. Bu mahallelerde oturan vatandaşlarımızın deprem analizi yaptırarak binalarını kontrol ettirmelerini tavsiye ederim.